Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik oyuncaklarımı göstereceğim.
İlginç oyuncaklarını mı?
Annesinin, evet, bunun kafasını yanlış takmışsın da.
<laughs> Yanlış tak.
Bunu internette görmüşsünüzdür, yasaklandı ama.
Hangisi yasaklandı?
Bu yasaklandı elimdeki.
Niye?
Bilmiyorum. Öldürücü bir ses çıkartıyor zaten. Karnına basıyoruz ya.
Ha, bas bakalım.
Anladığınız şekilde.
Aa.
Öldürücü çıkıyor değil mi?
Yo. <laughs>
Yok, öldürücü çıkıyor.
Bunu görür görmez çok beğenmiştin Yağız Efe. Direkt tutturmuştun alalım diye. Hatırlıyor musun?
Tutmuştum.
Kafasını mı yanlış takmışım?
Evet, ters taktım ben onu düzeltmiş.
Gerçekten ilginç bir oyuncak değil mi Yağız Efe?
Ya bakın. Ah, ah, imdat deme şeklinde, anladın mı?
Ha, öyle.
Bak karnına basıyorsun ya.
Ha.
Kalbine basıyorsun ya. Öldürür gibi oluyor.
Ha. Sen nereden duydun bunu anneciğim?
Ya haberlerde de.
Yasaklandığını? Ha, haberlerde.
Bunu
Bunlar tamam, bunun ilginçliğini anladık. Bayağı bir ilginç.
arkadaşlar bunu çok seviyorum.
Tavuk. Bunu Çin'den getirttik arkadaşlar.
Yani evet.
Hem de bir ay falan bekledik yollarını.
3 ay.
Bayağı bir geç geldi.
3 ay.
Çok geç geldi hatta.
3 ay. Anne bu niye geç gelmiyor?
3 ay değil anneciğim. Bir ay falan ama bayağı bir bekledik. Ya beklediğimize değdi ama seviyoruz değil mi?
Anneciğim. Bir şey diyeceğim.
Yumuşacık. İçinde kum gibi bir şey var.
Anneciğim bunlar niye böyle oluyormuş biliyor musun?
Hı.
Makineler bunu götürüyormuş. Böyle minik orta boy paketler böyle sürekli yuvarlanıyormuş herhalde, o yüzden geç geldi.
Olabilir. Bunu arkadaşlar bayağı bir bekledik. İçi şöyle yumuşacık yumuşacık.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum.
Bunu Yağız Efe çarşamba günleri oyuncak günü olduğu için okula götürüyor ve yerden yere vuruyorlarmış.
Arkadaşlar bu arada anaokulu değilim ben, birinci sınıfım, onu söyleyeyim.
Evet, evet, aynen. Birinci sınıfız.
Arkadaşlar göstereyim bunu. Bununla çok, çok ilginç bir özelliği var.
Hı.
Birazdan göstereyim. Bakın.
Yere mi atacaksın?
Bakın arkadaşlar. Yere atacağım. Bakın. Çeksene.
Çek annem, buraya at, atabilirsin.
Oraya yapınca şekli bozulmaz ki yumuşaklığında.
Tamam, o zaman buraya sert zemine gel. Gel.
Gördünüz değil mi?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar yanına bakın ne oldu. Çok kötü olmuş.
Ha, bir daha at, bir daha at.
Gösteriyorum. Ben şimdi göstereyim istiyorsanız.
Evet. Evet. Böyle işte. <laughs> Atıyorlar, okula da götürüyor ve böyle çok güzel geliyor okuldan.
Arkadaşlar
<laughs> Bayağı dayak yemiş geliyor değil mi Yağız Efe?
şöyle renkli Monster Truck var bize.
Evet, bu Monster Truck'ın bir özelliği var değil mi anneciğim?
Evet, mor olabilir.
Renk değiştiriyor. Dolaba kaldırıyoruz bunu.
Mor olabilir.
Hatta buzdolabını aşağıya kaldırıyoruz ve burası bambaşka bir renk oluyor değil mi?
Bir dakika sonra. Bir dakika sonra.
Hatta şey yaparız, onu çekeriz bir gün.
Ha, arkadaşlar lütfen abone olun. Videomuzu sonlandırıyoruz.
Tamam.
Bye bye.